Hani ya da benim 50 liram pırasam, pırasam, üç mum yaksam Konyalı'yı arasam, of of Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey, hani ya da benim 50 liram yordum, yordum. Konyalı'dan mendil olan doğurdum, oh oh. Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey, hani ya da benim 50 liram bulgurum, bulgurum. Konyalı'nın kaşlarına vurgunum, Of Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey, hani ya da benim 50 liram bastırmam, bastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam. Of of, Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Konyalı kardeşlerimize gerçekten gönülden teşekkür ediyoruz. Gönülden teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, bizi kırmadılar. Sevgili seyirciler, oylama bitti. Oylama bitti. Çok kısa bir cümle alalım sizden. Buraya kadar zahmet ettiniz, bizi kırmadınız. Yine suratta maşallah en ufak bir sempati yok. Ama çok çok tatlı, çok iyi bir insan kendisi. Bir cümle alalım sizden çünkü reklama gideceğim.
Ben bu yarışmayı düzenleyen siz Acun Bey'e ve ekibinize çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
En güzel akşamlar sizin olsun.
Sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, oylama bitti. Oylamanın sonuçlarını reklamlardan hemen sonra sonuçlarını alacağız. Şimdi kısa bir tanıtımımız var, sonra reklamlardayız.